Milli Eğitim camiamızla Bilen programı, e, Maarif Model e, programında şöyle bir kural getirdik. Şu anda bütün okullarımızda bu kural da sadece Bilecik'te uygulanıyor. Her gün, her sınıfta en az yirmi dakika ders olarak kitap okutuyoruz. Şimdi kütüphanelerimiz buna destek veriyor. Turizm haftası kapsamında müdürümüz ekibiyle beraber ziyaret edince şu kütüphane de her yerde yok malumlarınız. Bu da bizim büyüklerimizin başarısı. on beş yirmi vilayetten birinde bu kütüphane var. Bu kütüphane yerinde duruyorsa biz büyüklerimize ihanet etmiş oluruz. Bu kütüphane yerinde durmamalı. Her gün bir yerde hizmet etmeli. Bu kütüphanenin kapıları da çocuklarımız arzu ediyorsa sadece mesaiyle sınırlı kalmamalı. Biz bunu aşabilmemiz lazım. Sınırlarını aşabilmemiz lazım. Yani çocuklarımızla ilgili olarak, onların okumalarıyla ilgili olarak devletin bütün imkanları seferber durumda. Ayrıca bir çalışma içerisinde, onu da hem müjde denilirse müjdesi, hem bilgi denilirse bilgisini vermek istiyorum. Şimdi biz şehrimizin e, sembol yerlerinden biri var. Malumunuz şu anda müzemiz. Müzemiz eski cezaevi. Eski cezaevinin, Sayın Vekilim çok iyi bilir, e, belediye başkanlığından aslında hep hayalimiz olmuştur. O müzenin bahçesi niye bomboş duruyor? Değerli arkadaşlar, inşallah bir iki ay içerisinde oraya çok modern, çok güzel bir şekilde kullanacağımız bir kitap kafe dediğimiz bir modele çevireceğiz. Arkasında her ilçemizde belediye başkanımızın, kaymakamımızın gösterdiği uygun yerde çocuklarımızın gelip çayını, kahvesini içerken dersini çalışabildiği, kitabını okuyabildiği kitap kafelerle şehrimizi donatmak istiyoruz. Yani çocuklarımız yeter ki istesinler. Çocuklarımız yeter ki kitap okumak istesinler, kitaba ulaşmak istesinler. Geçen hafta yine en fazla kitap okuyan çocuklarımızı, gençlerimizi ödüllendirirken yüz beş tane kitap okuyan çocuğumuza sorduğumda, evladım var mı bir talebin diye sorduğumuzda bizden talebi şu oldu. Kıymetli hemşehrilerim, biz en fazla üç kitap ödünç alabiliyoruz haftalık. Bunun artırılmasını istiyoruz diye. Bunun sınırı olmaz. Kitap okumanın sınırı olmaz. Ben bir şehrimizde şöyle bir şeye şahit oldum. Şimdi kitaplar rahat bir şekilde alınsın dediğinde efendim alınıyor, geri gelmiyor. Ya gelmesin ya. Kitap okumak için alınmışsa gelmesin. Biz bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Devleti o kitabı yerine koyabilecek güçtedir değerli arkadaşlar. Yeter ki ailelerimiz, yavrularımız istesinler. Ben bu duygularla turizm haftamızın, evet biz sonunu getirdiğimiz özellikle kütüphaneler haftamızın hayırlı olmasını, kütüphanemizin de çocukların kitap okumasına vesile olmasını diliyorum. Hepinizin katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Saygılarımı arz ediyorum. Sağ olun, var olun.